Merhabalar güzel insanlar. Ee, çok sık video çekmiyorum. Ee, önemli olay olaylar olmadıkça, e, önemli paylaşımlar olmadıkça ara veriyorum arkadaşlar. Şimdi bugün çekme gereği duydum. Önümüzdeki günlerde, önümüzdeki aylarda neler olacak? Onlara dair kabaca e, bildiklerimizi aktarmaya çalışacağız güzel insanlar. Konu başlıklarımız ne arkadaşlar? Tabii ki Donald Trump arkadaşlar. Bir bunak arkadaşlar. Dünyanın bu bunaklardan kurtulması gerekirdi ama maalesef yeniden seçildi. Yani koskoca Amerika'da bunak bir adam tekrar seçildi ve yönetmeye devam ediyor. Bizim de başımızda yapacak bir şey yok. Şimdi kıymetli arkadaşlar, Donald Trump, e, Filistin olayı ve Türkiye ile olacak ilgili olan bölümlerine ışık tutmaya çalışacağız. Şimdi aslında Filistin'de olacakları geçen yıl bu yedi Ekim saldırılarından sonra anlatmıştım. Aşağı yukarı konu dediğim gibi devam ediyor. Doğru tahmin etmişim. Onun tabii huzuru ve onun onu bilmiş olmanın, yani adamların projelerini doğrudan anlamış olmanın e, mutluluğuyla anlatıyorum bunu. Mutluluktan kastım olaylardan değil. Adamların senaryolarının içine girmiş olmanın, yani onların neler yapabileceklerini, ne kadar alçalabileceklerini tahmin etmiş olmanın e, diyelim arkadaşlar. Mutluluktan kastımız o. Şimdi önümüzdeki günlerde Filistin'de neler olacak arkadaşlar? Onunla ilgili kabaca bilgilerimi söyleyeyim. Arkadaşlar yeni dönemin, kripto, dijital dönemin, yapay zeka, robotlu dönemin e, içinde bulunacağı şirketler, şirketokrasi ya da şirket devletler döneminin ilk başlangıçlarından birisi olacak kıymetli arkadaşlar. Tabii devamı gelecek. Filistin, e, bu Amerika'da yanan neresiydi? Florida mıydı arkadaşlar? Orası, tam ismini hatırlamıyorum. Florida değildi galiba. Texas'ta değildi. Los Angeles. Los Angeles'ta yeni akıllı şehirler, dijital şehirler kurulacak. Şimdi bir de Filistin'de yapacaklar arkadaşlar. Burada şirket devlet ortaya çıkacak. İlk kez şirket devletle karşılaşacaksınız. Büyük bir konsorsiyum. Bu konsorsiyumun içinde Türkiye, yani Tayyip Erdoğan da var. Yunanistan tekrar e, Filistin'e dönüş yapacak bu şirkete ortak olarak.
Ee, sanırım BlackRock, e, Vanguard e, ya da Fidelity gibi global küreselcilerin de ortak olacakları, dünyanın farklı şirketlerinin küçük küçük paylar alacakları, kimsenin gıkını çıkaramayacağı, tabii ki ana ortaklardan birinin Amerika ama e, ikinci ortağında Arabistan olacağı para bakımından. E, yani yüzde onu en az yüzde onu Arabistan'a ait olur. Çünkü parayı onlar koyacaklar. Dolayısıyla e, Tayyip Erdoğan'ın da yüzde üç beş e, payı olacaktır burada diye tahmin ediyorum ben. Şirket devleti, güvenliğini özel şirketlerin sağladığı, İsrail'in onay verdiği, kendine özgü parası, dili, ekonomisinin olacağı bir özerk bölge Filistin'de arkadaşlar kurulacak. Kimse buna itiraz edemeyecek. Herkes payını alacak. Mısır ortak olacak, Arabistan ortak olacak. İsrail'in ortak olmasına gerek yok zaten kendi toprakları. Dolayısıyla da burada yeni şirketokrasi, şirket devletle karşı karşıya kalacaksınız. Bununla bitecek mi peki? Hayır. Arkadaşlar Kudüs'te aynı formda işleyecek. Kudüs'te aynı şekle gelecek. Hatay ve İstanbul'da şirket devlet modeliyle özelleştirilebilir. Donald Trump hatta Kıbrıs'ı da buna ekleyebilir. Şirket devlet modeli yeni model e, ile devam edebilirler yollarına. Bu aslında e, Kürtler için de bir model olabilir. Yani dış işlerinde bağımlı, iç işlerinde bağımsız şirket devlet modeli yeni kurulacak devletlerde ayrı bir yol olarak izlenebilir arkadaşlar. Dediğim gibi Tayvan, Kıbrıs, Kudüs, İstanbul, Roma ve e, efendime söyleyeyim bu Katoliklerin merkezi İtalya'daki ismi aklıma Vatikan gibi Tay, Tayvan e, ve şey Singapur, Tayland gibi ülkeler bu modele geçebilirler arkadaşlar. Bunlara, bunlar profesyonel yönetilirler. Güvenliklerini belli şirketler üstlenir. Yani muhtemelen bu güvenliklerin parçası bir de Google olacaktır. Yeni gözleme kamera sistemiyle dijital döneme giriyoruz artık arkadaşlar artık. Yarı robotumsu insanların olduğu bir devre adım atıyoruz. Bunları söylemiş olalım başlık başlık. Şunu unutmayın, Çin'in Afrika projesi alttan alttan ilerleyen ve buna karşı kurulan Türkiye, İsrail, Amerika konsorsiyumu, Afrika'da yeni yapılanma, Rusya ne kadar dahil edilecek bu konuya onu bilemiyoruz. Afrika'da gözünüzün bir ucu Afrika'da olsun arkadaşlar. Selamlar, saygılar.